Sakız'daki ilk yemeğimizi yiyoruz şu an. <laughs> Böyle yanlış bir yere bakıyorum. Şöyle bir şey söyledik. Barış'ınki chicken wrap, bir de yanına patates. Bende de Caesar wrap var, bir de yanına salata var böyle. Bir de içecek kola söyledik. İnşallah sesimiz geliyordur, çok da kalabalık.
Aynen, mikrofonu da kapatıyorsun galiba elinden.
Olabilir. Daha güzellerini çekeceğim, bekleyin. Aşırı tatlı bir yere yemeğe geldik. Barış telefonunu unutmuş arabada. O yüzden onu almaya gitti. Ben de size biraz göstereyim dedim ortalığı. Daha güzel bir yer ki. Bakın şöyle liman gibi bir yer. Masalar şu an bayağı boş. Geldiğimiz yer burası Opasos. Menüye bakalım birlikte. Burada isterseniz durdurabilirsiniz menüyü görmek için. Işık biraz ters galiba ama neyse. Dur bakayım ne alacağıma bakayım önce. O kadar sessiz sakin bir yer ki ben de çok fazla konuşamıyorum. Makarnası yok mu ya? Kim geliyor? Kim geliyor? Sütçüoğlu. Sütçüoğlu. <laughs> Kocaman asaleti be. Hoş geldin yiğidim.
Hoş buldum sevgilim.
Bu bizim salata mı? Şöyle bir salata geldi dostlarım.
Bari.
Feta cheese galiba bu. Ben bu ekmeği dadandım. Affedersiniz. Bu arada bu tatilde hani olabildiğince tabii ki şeker çok tüketmek istemiyorum ama tatilde olduğumu belirtmek isterim yani. Şekerli şeyler göreceksiniz.
Ha tamam.
For example bu limonata. Deniz mahsullü makarna söyledik. İyi mi?
Müthiş lan.
Şöyle bir şey.
Çok iyi.
Biz seninle bayılırız böyle şeylere.
Evet.
Adam bildiğiniz Türkçe biliyor.
Evet.
Barış diyor ki Türkçe biliyor musun diyor. Az biliyorum. <laughs>
Ama mevsim mevsim biliyor. <laughs> Mevsim salata.
Aynen, mevsim salata, çoban salata biliyorsun. Ama insanlar çok tatlı gerçekten. Çok güler yüzlüler. Sevdim insanlarını şimdiden. Gençler ve her daim genç kalanlar. Bu nasıl bir tabak? Bana lütfen söyleyin. Şu an nasıl heyecanlandım biliyor musun? Şu gelen yemeğe bakar mısınız? Bu ne ya? Çok güzel görünüyor.
Karnını belli, sıcak mı çok?
Bir de yanında şöyle bir parmesan gibi bir şey göndermişler.
İyi duruyor. Kafasını hızlı hareket ettiriyor. İyi bakın, bir yemek ver de tekrar konuşuruz.
Deneyelim bakalım. Ay, ay çok güzel. Şunu deneyelim. Güzel, değişik bir lezzet ya. Beğendim ve porsiyon büyük gerçekten. Nasıl karides bebeğim?
Karides gibi. Sadece ben daha güzel pişiriyorum, yemin ediyorum bak. Nerede yerse yerim ben daha güzel yapıyorum.
Her zaman kocacığım. Türkiye ile kıyasladığın zaman ciddi fiyat performans var yani. Ya yine temizlenmemiş bunun içi aşkım. Yemek bittikten sonra dondurma ikramı geliyor desem ne dersiniz? Tam diyordum ki Barış'a bundan sonra çıktığımızda dondurma yiyeceğim diyordum. Şansa bak. <laughs> Ne yiyeceğim şimdi? Evet, Sakız'da ikinci günümüz. Saat şu an 2.30-3'e doğru geliyor herhalde. Barış'ın işleri olduğu için, çalıştığı için odadaydık sabahtan beri. Çıktık. Bir tane mekana gideceğiz, böyle Karfas diye bir beach'e gideceğiz ama bir market gördük Lidl diye. Önce buraya girelim dedik. Bir şeyler yiyelim artık, açlıktan gebereceğiz çünkü. Ben burada kilo alırım diye düşünmüştüm. Yemek yemediğimiz için alamam herhalde. <laughs> Ay bu ne?
7-Eleven olacaktı. Direkt burada verecekti kısmını ya.
Aha, coconut sos.
Ben bundan alıyorum.
Nerede ısıtacağız?
Isıtıyorlar mı burada?
Sanmıyorum. Bakayım bir.
Ya lütfen ısıtsınlar, lütfen. Burada böyle butter chicken var. Burada chicken tikka masala var. Burada böyle yemekler var. Bunları bence ısıtıyorlardır ya. Arkadaşlar pişmiş ahtapot var. 13 euro. Bakar mısınız? Böyle balıklar falan var. Somonlar falan ucuz geldi bana. Normalde bizde somon 500-600 lira. Burada 6 euro sadece. Yani 300 lira falan. Böyle tatlılar falan var. Profiterol var. Ay o kadar açım ki şu an. <laughs> Böyle pastane kısımları var. Bunlardan bakalım. Bunlardan alacağız büyük ihtimal. Şimdi bir tane şundan alacağım. Bak nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle. Bununla tutuyorsunuz. Hop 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 hop. Düşme. Al aşkım.
Nasıl alayım? Kapatmam lazım. Heh.
Oh. Bizim bu sinek kovucular 3 euro bile değil. Görüyor musunuz? Bizde bunlar 600 lira böyle. Bazı şeyler gerçekten inanılır gibi değil yani. Bu fiyatları ben Türkiye'de anlamıyorum. Dışarıda yemek yemek bence o kadar da söylendiği kadar uygun değil. Ama marketler uygun yani. Işık çok iyi olmayabilir. Bugün Sakız'da ikinci günümüz. Yani ikinci günümüz bitiyor. Şimdi size başımıza gelenleri anlatacağım. Bence şok olacaksınız. Bunu da hem şarjda tutmaya çalışıyorum hem de kullanmaya çalışıyorum. Gerçekten yokluk yani. <laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz buraya gelmeden önce Eva ufaktan rahatsızdı, tamam mı? Ateşi çıktı biz gelmeden bir gün önce. İşte hemen Barış gitti eczaneye, ateş düşürücü aldı, verdik falan. Bizim geleceğimiz günün sabahında erkenden iyiydi. Yani çok bir sıkıntısı yok gibi görünüyordu. Neyse geldik. Gene böyle ateşi var falan. Furkan yemek yedirmeye çalışıyor. Bir iki kaşık yiyor. Dün zaten dedik ki artık bu hayvanın yarın veterinere gitmesi lazım. Çünkü akşam yemek yemeyi kesti yani komple. Bugün götürdüler. Kan tahlili falan yaptılar. Hayvanda 3 tane parazit çıktı ya. Durduk yere. Yani hiçbir sebep yokken. Sebebi de büyük ihtimal kene bulaştı. Ve biz o keneyi görmedik. Nasıl görmedik hiç bilmiyorum. Kene tasması da var halbuki. Ama dış parazitini en son Şubat'ta yapmışız. Aman diyeyim, özellikle böyle tropikal sıcak yerlerde yaşıyorsanız iç dış parazitlerini aksatmayın. Neyse, Leishmania çıktı. Ehrlichia mı? Öyle bir tane kene hastalığı çıktı. O yüzden şimdi bir ay sürecek bir tedaviye başladık. Doğru düzgün yemek yemiyor. Az önce ilk kez tavuk yemiş. Kan yedirdi biraz sağ olsun. İlaçlarını falan vermeye çalışıyor. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Biz bugün böyle evden denize girmek için çıktık. Sonra işte veterinere falan gittiler. Kötü haberleri aldık. Oturduk böyle dedik ki ya bizim burada ne işimiz var? <laughs> Tamam mı? Öyle bir an yaşandı yani. Biz burada ne bok arıyoruz şu anda? Köpeğimiz orada hasta. Oturmuşuz plajda veterinerlerle görüşüyoruz, tamam mı, deli gibi. Sonra ne yazsalar beğenirsiniz? Bir tane ilaç var. Eva'nın hastalığına çok iyi gelecek bir ilaç. Fakat Türkiye'de stoklarda yok. Sakız'da bulabilirsiniz. Nasıl? Ya aklınız alıyor mu? Tüylerim zaten diken diken oldu. Yani bizim buraya gelmemizin sebebi bu muydu gerçekten? Veteriner arıyoruz deli gibi ama buradaki insanlar pek çalışmayı sevmediği için veteriner yok. Hepsi kapalı. Kapıda yazıyor 5'te kapanacak diye. 16.40'da kapalı adam. 20 dakika öncesinde, belki daha öncesinden kapatmış gitmiş. Umurunda değil ki. Sonra yolda gelirken önce bir yemek falan aldık. Bu arada bunları göstereceğim size. Barış'ın hala çalışması gerekiyor. Bir dünya işi var. O yüzden otele geldik. Dışarıda yemek yemedik bugün. Hep marketten yedik bugün. Bu Barış'ın çocukluğundan hatırladığı lazanyaymış. Şöyle kinoalı bir salata Bakar mısınız? Çok güzel. Türkiye'de bunlardan olması lazım ya. Altında sebzesi, yukarıda da böyle kinoaları, sebzeleri falan var. Burada da sosu var. Yani müthiş bir lezzet olacağını tahmin ediyorum. Bir tane şöyle butter chicken, şöyle bir şey aldık. Bir de şöyle bir turta aldık. Buraya özgü olduğunu tahmin ediyorum. Mikrodalga ile veya fırınla yapılıyor ama bizde yok. Barış'a dedim ki arkadaşım ben Türk'üm. Türk kadını her yerde her türlü yemeği yapar, ısıtır. Sen hiç canını sıkma dedim koçum dedim. Bir yandan Aşk-ı Memnu. <laughs> Evet, bir yemeği deneyelim bakalım. Şimdi ben önce bir salatayı denemek istiyorum. Güzel. Güzel ama bir acılık var bunda ya. Şimdi lazanyayı deniyorum.
Cinler buraya da mı takip etti bizi, yemin ediyorum.
<laughs> Bizim harbiden cinlerimiz var. Lazanya güzel galiba dostlarım. Lazanya tabii ki tam ısıtamadım tencerede olduğu için ama. Evet, butter chicken deniyorum. Tuzsuz.
Var ya, üzüntüden midem kendini kapattı ya.
Tamam kocacığım. Neyse iyi, şu an hayvan yemek yiyor. Bari sen de ye.
Evet de yemiyorum ben.
Çok gıcık bir huy bu ya.
Ne?
Böyle yemek yemiyor olman.
Şimdi abi üzüldüm ya.
Kız biz üzülmedik mi?
Ben ya üzülmedin dedim mi ya? Sen mesela üzüntüde ağlıyorsun. Ben ağlamıyorum.
Sen de ağlıyorsun. Ne zaman ağlamıyorsun? <laughs> Bizi bu sohbetimizde baş başa bırakın. <laughs> Tamam,
Herkesin popisi farklıdır. Kimseler kimsenin popisine karışmaz. <laughs> Allah Allah.
Şimdi yemekleri yiyebildiğimiz kadar yedik. Hatta ben biraz fazla yemiş olabilirim. Şu turtayı denemek istiyorum. Bakar mısınız? Çok değişik görünüyor. Böyle bir şeyin arasında. Yo. Ha, kendisi böyle yenilebilir. Bizim kağıt helvalar gibi incecik. İçinde de bir dolgu var. Doğal diyor. Güzelmiş kız, sevdim. Günaydın. Sakız'da 3. günümüz. Çok güzel bir haber aldık. İstediğimiz ilaç varmış bizim o baktığımız veterinerde. Instagram'dan mesajlaştık. Hatta bir tane takipçim yazdı. Ben Sakız'da burasıyla konuşmuştum, bir mesaj atın diye. Sağ olsun, onun sayesinde mesaj attık ve öğrendik. Salı günü alacak. Şimdi size kahvaltıyı göstereceğim. Şöyle Segreto diye bir yere oturduk. Kahvaltı tabağı söyledik. 2 kişi 12 euro. Bir de şöyle iki tane ice latte söyledik. Bunlar da galiba şöyle 6-7 euro falan.
Var mıdır? İkisi mi? Bir tanesi mi?
İkisi ikisi.
He, tamam.
3,80 euroydu galiba latte. Öyle bir şeydi. Öyle bunları yiyeceğiz şimdi. Bu arada yani geldiğimiz zamandan beri çalışan kızlar o kadar tatlı ki.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel ve hepsi birbirinden tatlı. Bayıldık hepsine. Buradaki çalışan kız da öyle. Bir şey söyleyeceğim. Hiç ucuz bir yer değil. Boşuna ümitlenmeyin. Marketler ucuz ama. Bence aramızda uçurum var. Özellikle balık, et ürünleri çok uygun burada. Koca koca şöyle ahtapotlar var. Bugün size gösterebilirsem göstereceğim.
İlgimiz dağıldı bu aralar.
Evet ya. Geldiğimizden beri Eva'nın hastalığı sebebiyle ne doğru düzgün video çekebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Yani biraz öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Mazur görün. Güzel bir latte sonunda. Geçen gün burada hayatımın en kötü kahvesini içtim. Ice frappe falan içmeyin, çok kötü. Bakar mısınız? Minik kedi bulduk burada. Onu besliyoruz. Bir tane daha geliyor. Gel pis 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 pis. Ay top oynuyor. Oyuncakla oynuyor bebeğim.
Bak görüyor musun?
Neden?
Bebeğim yok, gördün mü yaptığını ya?
Ay inşallah siz de görmüşsünüzdür.
Gördün mü yaptığını ya? Yok, küçücük kediye yapma.
Ne? Ay bebek arabasını salarak gider. Gel pis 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 pis. Ben alacağım onu oradan. Pişt, gel buraya gel. Gel. Ah. Gel. Çok küçük, önünü göremiyor bunlar be. Ya umarım siz de şu rezilliğe şahit olmuşsunuzdur. Kamerada birazcık gözüktü, şurada gördüm ben onu ufaktan. Kediler bu kadar ayağını yere vuruyor gitsin diye. Çocuğa öğretiyor bir de bunu.
Evet, çocuğa öğretiyor.
Yani var ya.
Kedi daha önünü göremiyor, o kadar küçük.
Evet ya, yemeği koklayarak bulmaya çalışıyor. Önünü göremiyor hayvan ya. O bir de orada bir tane küçücük oyuncak bulmuş. Onunla oynuyor. Bunu yapan kediyi kovdular ya. Yazık yazık, Allah sizi var ya. Sinirlerim bozuldu.
Sanki yabani bir hayvandan kurtarıyormuş <laughs> gibi.
Evet. Biraz bizi gösteriyor gibi göstereceğim şimdi. Özür dilerim ama yani. Ay, İzleyin, denk gelirsiniz kesin.
Yok, gelmez artık, oturdu.
Diyor çocuk ayakta gitmeye çalışıyor bak. Bak çocuk gelmeye çalışacak şimdi. Şimdi şey, acaba çocuğun alerjisi falan mı var? Onu düşünmeye başladım ama bir de kötü bakıyor.
Aşkım ayağını yere vurdu. Kedinin önünde ayağını yere vurdu.
Bak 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 gene asla çocuğa izin vermiyor. Kedi oynuyor altta. Ayaklarını kaldırıyor. Bebeğim ayaklarını kaldırıyor. Su döktü.
Aşkım.
Aşkım hepsi kedileri kovuyor. Hepsi kızmaya başladım.
Fark ettim. Sakin ol biraz.
Bakar mısınız oynayışlarına? Gel, pis, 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 pis. Gel ben seni seveyim gel. Gel ben seni seveyim gel. Aman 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 aman. Dostlarım şu an Pirgi köyüne geldik. Baya böyle bir yarım saat falan araç sürdük herhalde.
Baksana.
Çok şahane bir magnet aldık.
Pakete bak, küçücük paket ne kadar güzel.
Evet ya. Refah refah.
İlgili çekip bir koyuyorlar.
<laughs> Binalara bakar mısınız ne kadar güzel.
Bence bu önemli bir sokak ya. Yani belli bir sokak.
Evet.
Her yerde böyle olması imkanı yok.
Çok cici sokakları. Evet, ben bundan istiyorum acilen. Ay sakızısı çok güzel kız. Buranın porsiyonları çok büyük. Dikkatli olun yani bir şey isterken. Bence birçok şey iki kişi yersiniz. Liti diye bir köye geldik Pirgi'den sonra. Arkadaşlar hiçbir şey yok bu Sakız'da. <laughs> Yani bak gerçekten ne için geliyor insanlar buraya inanın bilmiyorum. Alışveriş yapmaya geliyorsanız marketten alıyorsunuz, stok yapıyorsunuz. İşte ahtapotudur, şudur budur. Stok yapıyorsanız eyvallah yani okey. Ama yani buraya sırf tatil olsun diye her sene geliyorsanız ı-ı. Bak şimdi Liti köyünün denizine geldik. Nasıl deniz? Şahane değil mi? Size de gösterelim diye arabadan indik. Bakın şimdi. Böyle bir mekan. Haksızlık etmiş olabilirim arabadayken. Çünkü güzel görünüyor. Sadece çok rüzgarlı bugün. Az önce kadınla da konuşmuştuk. Normalde böyle değil dedi. Birkaç gündür aşırı rüzgarlı dedi. Yani güzel güzel, evet doğru. Yani rüzgarlı günlerde bizim pırlanta falan da böyle oluyor. Burası şu an rüzgarsız olsa aslında çok keyifli bir mekan. Baksanıza. Evet lan, haksızlık etmişim, tamam. Bak denizi de pırıl pırıl. Çok güzel denizi. Her yerde böyle soyunma kabinleri var. Bu çok güzel bir şey ama düşmüş.
Ama devrilmiş
Biz sanırım Sakız'ın biraz kötü bir dönemine denk geldik. Dün yolda gidiyoruz. Bir anda Barış dedi ki şu sol taraftan dumanlar çıkıyor dedi böyle ormanın girişinden hemen. Nasıl yani falan. Orada bir tane çift vardı, köpek gezdiriyorlardı. Dedik ki ya yangın başlamış orada falan. Evet dediler, hemen işte şeyi arıyor, itfaiye arıyor. Sonra belki gideriz hani yardımımız dokunur diye gittik oraya. Tam da şey almıştık. 1,5 litrelik 6 tane falan su şişesi aldık, tamam mı? Hatta tam kasadayken ben içimden şey düşündüm ya biz bu kadar suyu ne yapacağız, ne gerek var diye düşündüm. Ama Barış aldı diye sesimi çıkarmadım. 4 şişesini falan o yangını söndürmek için kullandık ve yangını söndürdük bu arada. Yani gerçekten Yunan adalarına bir katkımız oldu. Sonra dedim ki demek ki bu yüzden almışız suları. Çok ilginç geliyor bana, hayat çok garip ya.
İşte aynen Eva'nın ilacında olduğu gibi.
Eva'nın ilacı içinde. Bu yoldan geçiyor olmanın bir sebebi var. O gün o tatile gidiyor olmanın bir sebebi var. Fark etmiyoruz çoğunlukla. Özellikle mesela başımıza kötü bir şey geldiğinde anlamıyoruz ama bir yerde kale var. Aha! <laughs> Ne güzelmiş.
Evet.
Böyle yollardan geçiyoruz. Çok güzel.
Gözlem kulesi belli ki. Bayağı anlıyorsun bak, bunlar denizden tehlike bekliyormuş demek ki. Ne olur ne olmaz diye.
Herhalde.
Bak karşıda da var. Ta karşıda.
Baksanıza yola.
Hep öyle.
8 dakikamız kalmış. Allah aşkına bu güzellik nedir ya? Yani evet taş olması birazcık şey, sıkıntı bizim için çünkü biz kuma çok alışkınız. Ama bu nedir ya? Manzaraya bak. İnanılmaz. Bir tane bile işletme yok. O yüzden her şey size ait olması lazım. İçeceğinizi, yiyeceğinizi, şemsiyenizi vesaire alıp o şekilde gelmeniz lazım.
Gerçi ağaç altında gölge var ama kapalı.
Aynen şurada ağaç altında gölgeler var. Ama onlar kapılık durumda. Tam şuradaydık. Tamam mı? Baksanıza şu güzelliğe. Koy şaka mı ya? Buraya 5 dakika mesafede 3 tane daha koy var. Oralara da gideceğiz. İnanılmaz. Biz şimdi şöyle bir yere geldik. Adı Giali. Şuraya geldik. Daha aşağı inecekken bir tane Türk grubu dedi ki aşırı arı var. Biz daha geldik, denize giremeden hemen çıktık gittik, duramazsınız arıdan dediler yani. Hakikaten de etrafımızda şu an arılar uçuşup duruyor. Hatta o kadar ki Barış bana hemen arabaya gir falan dedi yani. Kafamın üzerinde gezip duruyormuş. Bak adam elindeki şeyi sallayıp duruyor, görüyor musunuz? Arılardan gelmesin diye. Şaka gibi. Aslında çok güzel görünüyor deniz ama işte bir de soğuk. Adanın bu kısmındaki denizler çok soğuk belli. Bizim bu tatilde başımıza gelenler acaba kimlerin başına gelmiştir? Şimdi Barış zehirlendi. Baya baya hasta oldu. Öyle böyle değil. En son sabah herhalde 11-12 gibi yemek yedik. Açlıktan geberiyorum. Barış'ın zaten pek bir şey yiyecek hali yok ama yine de otel sahibinden patates haşlamasını rica ettim. Sağ olsun yaptı. Yanına bir tane tost falan yaptı. Çok tatlı bir kadın. Buraya gelirseniz yani sırf şu kibarlığından buraya gelmenizi isterim. Yani burada tostu var. Burada patates haşlaması var şurada aşağıda. Kendime de şöyle bir Greek salat. Ya bu nedir ya? Gözünüzü seveyim. Şöyle bir domates soslu makarna söyledim. Bakalım makarnanın tadına. Buranın bu makarnasına bayıldım.
Leziz ya, leziz. Bu turşudan da giderken almamız lazım. Çok iyi. Barış biliyorsunuz ki dünden beri rahatsız. Pek bir şey yemedik. Sabah zaten kahvaltıda dün akşam yediklerimizin kalanlarını yedik. Barış pek bir şey yemiyor. Bugün aynı yemeği söyledim. Neden? Çünkü çok güzeldi. Neden riske atayım ki şimdi? <laughs> Şu güzellik şaka mıdır ya? Salataya aşık oldum. Adadaki son günümüz. Hatta bir saatimiz falan kaldı sanırım. Benzin alacağız. Aracı bırakacağız. Ondan sonra feribota gideceğiz. Son kez bir yemek yiyelim dedik. Zaten kaç gündür makarna yiyoruz. Şöyle bir mekana geldik. Bilmiyorum, ismini okuyamam şu an. Yediklerimizi göstereyim. Benim daha yemeğim gelmedi ama şöyle bir feta peyniri miydi aşkım bu?
Bilmiyorum ama güzelmiş yine.
Çok güzel feta peyniri. Greek salat tabii ki. Oktopus. Kocacığım yiyor. <laughs> Kaç gündür aklımdaydı, yiyememiştik.
Evet.
Bir de şöyle bir şey aldım. Bundan buraya gelirseniz kesin için. Çok beğenirsiniz bence.
Limonlu, gazozlu, böyle asitli bir şey.
Limonata.
Değişik bir şey.
Evet, limonlu, asitli, zencefilli bir içecek.
Evet, zencefil.
Çok güzel.
Evet, bir değişik.
Tatlı bir tadı var, ben sevdim. Can bana bir güzellik yapıyormuş.
Bizi böyle daha çok seveceksin sen.
Böyle nasıl bir et? Çok değişik.
Evet, değişik.
Ama çok lezzetli. Bence mutlaka denemelisiniz buraya gelirseniz.
Zaten bu dünyada bir tane uzaylı hayvan varsa yemin ediyorum bu.
Evet. Arkadaşlar bu porsiyon şaka mıdır ya? Dikkatli olun burada yemek söylerken.
Bu ne bebeğim, ben tabağı görünce korktum.
<laughs> Çok güzel görünüyor. Muhtemelen tadı da harika ama bu porsiyon ne? Evet dostlarım, Sakız vlogumuzu burada sonlandırıyoruz. Çünkü artık ufaktan feribota doğru gideceğiz. Üzgünüm ama bence kahve yapmayı çok iyi bilmiyorlar. Çok acı bu kahveler. Barış şekerli içiyor, ona rağmen çok acı. Aa bak, burası Windmill dedikleri yer. Milletin geldiği. İnsanların turistik diye geldiği yeri göstereceğim şimdi size. Çok taşlık burası ya.
Sayılı yer var burada kum olan.
Bir tane var galiba, o da Karfas plajı.
Vardır başka yerde de.
Şu an burada oturduğumuz yerde, karşıda çeşme. Bir de bu arada gece de baktık. Gece bizim ülke daha güzel gözüküyor.
Evet, iki taraftan da gecesini gördük.
Vlogu burada kapatıyorum dostlarım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İnşallah başka bir seyahat vlogumuzda hastalıksız, güzel, keyifli zamanlar geçiririz.
Aynen.
Sizleri seviyorum. Öptüm çok. <laughs>